Evet, Sayıştay raporu 2017 yılına ait Sayıştay raporu. Dün ilaçtaki vurgunu ekrana getirmiştik. Bu kez tıbbi ürünler olduğunda öğrendik. Tıbbi ürünler hastanelere yüzde 2500 karla satılmış.
Türkiye'ye gümrük giriş fiyatı 468 lira olan bir kanser ilacının Türkiye satış fiyatının 21.639 lira olduğu yazıyor. Şirketin kar marjı %4530.
Meğer sadece kanser ilaçlarında değilmiş vurgun. Sayıştay'ın sansürlenen raporunda kalp pilinden ameliyathane lambasına kadar birçok ithal tıbbi malzemede %1549'ları bulan fiyat farklarıyla üniversite hastanelerinin zarara uğratıldığı tespiti yer aldı.
Kalp pilinin Türkiye'ye gümrükten giriş fiyatı 2269 lira. Ancak hastaneye maliyeti 14.391 lira. Hastanenin zararı %1549.
Sayıştay'ın sümen altı edilen raporuna ulaşan CHP Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz işte bu çarpıcı rakamları ortaya çıkardı. Bir kalp pili Türkiye'ye 2269 liraya girerken üniversite hastanelerine satış fiyatı bir anda 14.391 liraya fırlıyor. Sadece kalp pili mi? İşte bir başka kritik malzeme. Çoklu damar yolu açmak için kullanılan kanül. Fiyatına bindirilen fark %1315.
Kanülün gümrükten giriş fiyatı sadece 67 lira. Hastaneye maliyeti 975 lira. Hastanenin zararı %1315.
Sansürlenen Sayıştay raporu 2017 yılına ait. Yani rakamlar 4 yıl öncesinden ama dudak uçuklatıcı. Malzemelerin gümrük giriş fiyatlarıyla hastanelere satış fiyatları arasında %600'lerden %2500'lere varan farklar tespit edilmiş.
Bir ameliyathane lambası bile ithal ediliyor. İthal gelen bu malzemenin gümrükten giriş fiyatı 7038 lira. Hastaneye maliyeti 50.180 lira. Şirketin karı %610.
Üniversite hastanelerinin mali yapıları ile ilgili 2017 raporundan çarpıcı detayları paylaşan Deniz Yavuz Yılmaz, üniversite hastanelerinin iktidar tarafından bilinçli olarak çökertildiği iddiasını dile getirdi.
Üniversite hastaneleri bilerek ve isteyerek göz göre göre batırılıyor. Hizmet kalitesi düşürülüyor. En basit hijyen malzemeleri bile satın alınamıyor. Sağlık emekçilerinin performans ödemeleri yapılamıyor.
Devlet içinde özellikle de sağlık alanında bir kara delik nasıl ortaya çıkıyor? Sayıştay'ın yayınlanamayan raporu gözler önüne serdi.